Herkese merhaba. Bugün Instagram'dan bana yolladığınız soruları cevaplayacağım. 10 soru 10 cevap yapacağız. Bakalım bana neler göndermişsiniz. Kendi şarkılarından en sevdiğin hangisi? Kendi şarkılarından en sevdiğim Altın Kafes. Çünkü o şarkıyı ben ilk yazdığım şarkı ve ben 2006'da yazmıştım. İlk benim böyle evet ben şarkı yazmaya galiba becerebiliyorum. Ben şarkı yazmaya başladım. Ben dertlerimi artık şarkı yazarak anlatabilirim dediğim şarkı. O yüzden benim için çok önemli. Her şeyi başlatan şarkı. Altın Kafes olduğu için benim en sevdiğim şarkım Altın Kafes. Akustikler ne zaman gelecek? Akustikler aslında geliyor yolda. Onları size en yakın zamanda iletmeye çalışacağım. Sinem de demiş ki şarkıları söylerken yaşaman inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel bir şey. Keşke daha fazla canlı video olsa. Bu canlı videolar, akustikler, onların hepsini aslında yolda geliyor, pişiyor. Bazılarını çektik, bazılarını çekmeyi planlıyoruz. Çok yakın zamanda sizinle buluşacağını umuyorum. Böyle her hafta değil ama belli aralıklarla canlı video eklemeye çalışacağım. İtalyanca nereden biliyorsunuz ve ne kadar biliyorsunuz? Çok seviliyorsunuz. Teşekkür ederim öncelikle. İtalyancayı nereden biliyorum? Ben İtalyan lisesi mezunuyum. Benim zamanımda İtalyan lisesi ortaokuldan başlıyordu. Şimdi liseden başlıyor. Dolayısıyla 4 sene ortaokul, 4 sene lise. Sonra 2 sene de Roma var. Üniversite 10 sene. Yani hayatımın 10 senesi İtalyanca ile çok içli dışlı geçti. Dolayısıyla yani İtalyanca meselesi oradan geliyor. Şu anda ne yapıyorsun, ne işine yarıyor, o kadar okudun derseniz İtalyanca şarkılar söylüyorum. Fransızca şarkılar, İspanyolca şarkılar oralarda yarıyor. Hepsi Latin kökenli olduğu için aslında dili birebir bilmeseniz de mesela İspanyolca ne dediğini anlıyorum. O da İtalyancadan geliyor, Latince eğitiminden geliyor. İtalyanca meselesi de böyle. Keşke ben yazsaydım dediğiniz şarkıları merak ediyorum. Ya çok var aslında çünkü ya benim hayatta en, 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 en kıskandığım şeyler şarkılar. Yani aman birinin üstünde bir şey gördüm, aman onun evi çok güzel, aman onun kocası çok tatlı falan. Böyle şeylerle hiç alakam yok. Ama böyle önüme güzel bir şarkı geldiği zaman eğer o şarkıyı ben yazmadıysam ve şarkıyı çok sevdiysem kıskanıyorum için için. Yani bunda yapacak bir şey yok. Bu böyle. Ama hadi 3 tanesini söyleyeyim. Hepsini söyleyemem ama mesela Sil Baştan. Şebnem Ferah'ın Sil Baştan şarkısını ben yazmış olmayı çok isterdim. Benim hala umudum var. Mazhar Alanson. Hayat Sana Teşekkür Ederim. Sezen Aksu. Bu şarkıları ben yazmış olmayı çok isterdim. Çok isterdim. Ama başka şarkılar yazacağız artık. Zeynep Doruk sahneye çıkmadan totem yapar mı?
Ya öyle bir totemim yok yani, bir objem ya da işte aman şunu yapayım mutlaka falan öyle bir şeyim yok ama mutlaka sahneye çıkacak arkadaşlarımla bir şekilde diyaloğa geçip arkadaşlar iyi sahneler hadi derim. Öyle hani el ele tutuşup bir yuvarlak yapıp ooo evet sahneye çıkıyoruz falan yapmıyoruz yani, öyle şeyler yok. Ama en azından herkes birbirine iyi sahneler, iyi sahneler, orada küçük bir enerji verirsiniz birbirinize, o güzel bir şeydir. Bir de böyle içimden şey derim, Zeynep işte sesine kuvvet gelsin, istediklerini istediğin şekilde anlatabil, şeffaf ol ve umarım karşında seni dinlemeye gelmiş insanlarla bir bağ kurabilin ve 2 saati böyle güzel güzel geçirin. Yani böyle bir niyet, böyle bir dilekte bulunurum. Yani dua mı değil mi tam tartışılır ama öyle bir niyetle çıkarım yani. Akıcı olmak, anda olmak, beraber akmak seyirciyle. Bunları dilerim yani içimden. Eskişehir'e konsere ne zaman geliyorsun? Hatay'a ne zaman geliyorsun diyen de var. Şimdi arkadaşlar öncelikle çok isterim Eskişehir'e gelmek, Hatay'a gelmek, Antalya'ya gelmek, Ankara'ya gelmek çok isterim. Ama bunun için sizin bizi çağırmanız gerekiyor. Yani biz bir gün kalkıp bugün Eskişehir'e konsere mi gitsek diye bir şey yapamıyoruz. Bir talep gelmesi lazım. Siz bizi çağırırsanız biz de seve seve koşa koşa geliriz. Ama bizi çağırmadan bu pek mümkün değil. Asla onsuz yapamam dediğin 3 şey. Ya öncelikle sağlık. Sağlık, çünkü sağlık olmadığı zaman gerçekten hiçbir şeyin olabilmesi mümkün değil. Sağlığı da yani açmak lazım kendi içinde. Akıl sağlığı çok önemli. Bedensel sağlık ve ruh sağlığı. Bu üçü gerçekten çok önemli bence. O yüzden bunlar olmazsa hayatta maalesef olmaz. İkincisi nefes. Çünkü nefes bana nefes alma imkanı sağlıyor. Gördüğünüz gibi nefes olmazsa hayat yok. Şarkı söyleyemem. Konuşamam. Olmaz yani, nefes gerekli. Üçüncüsü de umut. Umut, çünkü insan umutsuz yaşayamaz. Yani ben umutsuz yaşayamam. Mutlaka umudum olması gerekiyor. Bu üç olmadan yapamam. Devam ediyorum. 2019 sizin için hayalleriniz adına çok güzel bir seneydi. 2020'den neler bekliyorsunuz? 2019 benim için çok güzel bir seneydi ama çok da zor da bir seneydi. Bazı hastalıklarla başa çıkmak zorunda kaldım. Ölümden döndüm. Gerçekten çok ağır bir seneydi. Böyle bir tarafı var. Ama bir yandan da ilk albümümü çıkardığım sene. Dolayısıyla hani yıllardır beklediğim, hayalini kurduğum, heyecanlandığım, böyle düşününce bile gözlerimi dolduran bir hayalimi gerçekleştirmiş olmam benim için çok acayipti. 2020'den neler bekliyorsunuz derseniz Yani bütün bunların katlanarak devam etmesini diliyorum. Artık kendi içimde bazı kapıları açtım. Size bazı şeyler anlatmaya başladım. Kendime anlatmaya başladım. Bunların devam etmesini diliyorum. Çoğalmayı diliyorum. Eksilmemeyi diliyorum. Hem kendi adıma hem çevrem için. Eksilmemek çok önemli bence. Yani üzerine kattıklarımız tabii ki önemli hayatta ama eksilmeden devam edip üzerine bir sürü şey koyabileceğim, yeni şarkılar yazabileceğim, umarım o şarkıları sizinle paylaşabileceğim. İşte böyle YouTube gibi platformlarda buluşup beraber fikir alışverişinde bulunabileceğimiz, birbirimizi besleyebileceğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Sana en çok ilham veren ve hayallerine sıkı sıkı tutunmanı sağlayan şeyler nelerdir? Gerçeklik. Gerçeklik beni çok acayip büyüleyen bir şey. Çünkü bir insan olduğu gibi olunca ve karşısında yani korkmadan, evet ben buyum, maskesiz. Ben buyum, buna inanıyorum, bunu da bu şekilde dillendiriyorum dediği zaman benim için çok ilham verici bir şey. Bu insanın kendi olabilmesi. Çünkü bence artık gerçekten çok kirli bir çağda yaşıyoruz. Herkes kendini istediği gibi gösteriyor. Bunun platformları var. Her zaman herkes her güzel, iyi. Ama öyle değil. Hayat öyle bir şey değil ve gerçeklik beni çok etkiliyor gerçekten. Öyle şarkı söylemek, öyle romanlar yazmak, öyle filmler çekmek, böyle şeyler bana ilham veriyor. Bir de galiba vazgeçmemek. Yani ne olursa olsun, ne kadar takılırsak takılalım hayatta, ayağımız takılıp bir şekilde ilerleyemeyip, umudumuzu kaybedip, ya ben bunu yapamayacağım galiba dediğimiz noktada kendinize rağmen ve her şeye rağmen devam edebiliyor olmak bana çok ilham veriyor. Ve galiba hayatta da en çok istediğim şeylerden biri o insanlardan birine dönüşmek. Eğer öyleysem de onu devam ettirebilmek. Eski Fest'te tanıdım seni ilk abla. Adın ve şarkıların çoğu insanın adında ama takipçin niye artmıyor? <laughs> Takipçim niye artmıyor? Yani şöyle, ben takipçi satın almıyorum arkadaşlar. Buna karşıyım. YouTube, videolar, işte Instagram, aklınıza gelebilecek her türlü platform, Twitter falan. Ben para verip takipçi satın almıyorum. Alanlara da saygı duyuyorum. O onların yolu. Aynen, insanlar kendi seçimleriyle devam edebilir hayatta ama ben sizi kandırmayacağım hiçbir zaman. Yani orada gördüğünüz rakam neyse o gerçektir, reel insanlardır. O kadar insanla etkileşime geçmişizdir. Bu illa milyonlar olmak zorunda değil. Bana çok da inandırıcı da gelmiyor. Yani 2 gün önce çıkmışsınız, işte ilk kasetiniz, ilk bilmem neniz, ilk klibiniz, şuyunuz buyunuz. Ama böyle 20 milyon kişiye ulaşıyor falan. Sonra böyle her gün her gün milyonlar milyonlar yani. Bana pek mantıklı gelmiyor. İnsanları kandırmaktan hoşlanmıyorum. Kandırılmaktan da hoşlanmıyorum. O yüzden Yani takipçi sayısını arttırmak için herhangi bir şeyim yok. Bir de bazen bazı fotoğraflar koyuyorum. Mesela hani çok garip ama işte Sertab Erener'in konserine, Sertab'ın müzikaline Ekrem İmamoğlu geldi mesela ve kendisini seviyorum ve destekliyorum ve bunu da açıkça söylüyor olmak bana ayıp ya da sanatçı kaka aman böyle şeyleri söyleme falan gibi gelmiyor. Artık o dönemlerin bittiğine inanmak istiyorum. Artık herkesin kendi fikrini söyleyebileceği ve bundan dolayı pişmanlık duymaması gerektiği ya da endişe duymaması gerektiği bir döneme girmeyi bütün böyle hücrelerimle istiyorum. Dolayısıyla mesela onunla fotoğrafımı koydum ve bir anda aman Allah'ım işte sen şöylesin, böylesin, hakaretler, işte yok efendim yalakaymışım, sanatçı olmazmış benden. İşte o gelsin belediye konserleri, işte sen bunu para için yaptın falan. Hayır, ben öyle bir insan değilim. Tabii ki tanımıyorsunuz, anlıyorum. Ama ben ben olmaya devam edeceğim ve hani aman takipçi kaybederim ya da bu meseleye girmeyelim çünkü bu çok hassas bir şey falan. Öyle bir şeyin hiçbir zaman peşinde olmadım. Aksine ne hissediyorsam bunu her zaman söyleyeceğim. Bazı çıkıntılıklarım olabilir, bazı fazla dürüst olduğum yerler olabilir. Bu insanların çoğu zaman hoşuna giden bir şey değil. İstiyorlar ki etliye sütlüye karışmayan sanatçılarımız olsun. Sadece şarkılarını söyleyip onun haricinde ki meselelere çok fazla kafa yormasınlar ve dillendirmesinler. Ama ben öyle bir insan değilim. Öyle bir insan olmaktan da korkarım yani açıkçası. İşte ben olduğum gibiyim ve bu yüzden de paylaşımlarım benim gibi samimi, hoşuna gitmeyen insanlar oldu bu Ekrem İmamoğlu ile olan mesele mesela. Oradan bir sürü insan takipten çıktı. Yani bırakın üstüne takipçi koymayı, kaybettiğimde oluyor seçimlerimden ve kendimi ifade etmemden dolayı. Ama bu böyle devam edecek. O yüzden biz birbirimize yeteriz artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, bu kadar. Arkadaşlar şimdi 10 soru 10 cevap diye bir format yaptığımız için 10 tane gelen soruyu seçtim. Aslında bu güzel bir platform YouTube. Aşağı yorumlarınızı lütfen yazın. Okuyor olacağım. Cevaplamaya çalışacağım. Gayet güzel, böyle hakaret içermeyen her türlü meselede varım. Lütfen yorumlarınızı yazın. Bana katılmak zorunda değilsiniz. Aksine tartışabiliriz. Tartışmak güzel bir şey hayatta. Tonunu ayarlayıp birbirimizi kırmadığımız sürece. Dolayısıyla bunlara da açığım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.